Ömrün uzunluğu, kısalığı onun daha ziyade yerinde değerlendirilip 7 veren başaklar haline, 100 veren başaklar haline, 700 tane veren başaklar haline getirmekle olur. Uzun yaşamakla değil, kısa yaşamaya çok önemli şeyler sıkıştırma. İnsanlığın iftihar tablosu, yapılan hesap kameri hesapsa şayet 61 demektir. O kadar bile değil. Şems hesabıysa şayet 63 oldu. Hazreti Ebu Bekir ondan bir yarım sene daha eksik. Hazreti Ömer de tıpatıp böyle. Ama hayatlarını öyle değerlendirmişler ki onun maiz ve gamidiyeli kadın için kullandığı aynı tabiri onlar için kullanabilirsiniz. Yaşadıkları hayata terettüp eden sevap, fazilet, kurbet, Allah'a yakınlık, maiyete terettüp eden eltaf-ı ilahiye bütün insanlığa dağıtılsa herkese yeter ve artar. Her birininki öyle bereketli bir ömür yaşamışlar. 60 sene ama 600 sene yaşamadan daha bereketli olmuş. Niyetiyle insan samimiyetiyle, vefasıyla kısacık ömrünü o hale getirebilir. Ve böylece ebediyete liyakatini ortaya koymuş olur. Çünkü orada ebedi mutluluk söz konusu. Ebedi saadet söz konusu. Ve insan için öyle yapmakla ebediyet için yaratıldığını sergilemiş olur. İnsan ebed için yaratılmıştır. Ebedden ve ebedi zattan başka hiçbir şeyle de tatmin olmaz. 1000 sene menkıbelerde bazıları hadis olarak da rivayet ediyorlar. Evet, onun üzerinde durmayacağım.
Hz. Musa'ya Azrail aleyhisselam, belki Azrail aleyhisselam nezaret edecekti de öyle mukarrebinin ervahını Cenab-ı Hak doğrudan doğruya yedi rahmetiyle kabz eder. Onun için hak dostları kendi elinle verdiği şeyi al falan demişler. Nasıl verdinse öyle al. Çünkü hiç kimse ne Azrail, ne Mikail, ne İsrafil onun kadar merhametli olamaz. O Erhamur Rahimin, Eşfe'üş Şafi'in, Ekremul Ekremin, Azzül Azza. Alacaksa o alsın demişler. Sen al demişler. Bu açıdan da Seyyidina Hazreti Musa, Azrail aleyhisselam gelebilir yani Cenab-ı Hak emanetini istiyor diye mesaj getirir ona. O da misyonuna bağlı olarak biraz daha der yani. Hala yontulması gerekli olan bu insanlarda çok şey var. Törpülenmeleri icap ediyor. Çünkü tih hadisesi esnasında ruhunun ufkuna yürür. Oysa ki gözünde tüllenip duran Mescid-i Aksa'nın fütuhatı vardır. Cenab-ı Hak o misyonla onu tavzif buyurmuş ve oraya yönlendirmiş. Ama gel gör ki kapının önüne dayanan insanlar فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا اِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ. Sen Rabbin git savaş orada, biz burada başımızın keyfine bakıyoruz demişler. Dolayısıyla 40 sene, sene ile erbain çıkarmış, çille çıkarmış, kıvam bulmuşlar. Belki iki nesil yetişmiş orada. Cenab-ı Hak onlara Yuşa bin Nun vasıtasıyla Mescid-i Aksa'nın fethini müyesser kılmış. Misyonu adına daha uzun seneler istemiş Cenab-ı Hak'tan. Cenab-ı Hak da buyurmuş ki bir sığır neyse ki, diyor ki onun sırtına elini koy, elinin altına ne kadar tüy rastlıyorsa o kadar sana ömür vereceğim diyor. Bilmiyorum, ben saymadım yani, bir eli sığırın üstüne koyunca altına ne kadar tüy geliyor. 1000 mi? 2000 olabilir herhalde. 1000 olabilir. Ya Rabbi diyor peygamber, sonra ne olacak? Sonra yine öleceksin diyor. Evet. Dünyadakilerin kaderi la yetebeddel ve la yetegayyer. Öyleyse şimdi olsun diyor. Madem sonuçta olacak, şimdi olsun diyor. Öyle.
Onlar bir yönüyle böyle nazedalı niyazlarıyla iç dünyalarını Rabbimize döküyorlar. O da onları çok sevdiğinden dolayı. Herkesi de sever de nankörlük yapıp kendi elimizle kendimizi sevilmemezliğe itmemek lazım. Evet, bunu Allah'a teslim ediyor. Gayeyi hayali yüksek mefkuresi Yuşa bin Nun'la, o Hazreti Hızır'la görüşmeye giderken yanında götürdüğü fetası, delikanlısı, fütüvveti temsil eden, o tasavvufta da bir ıstılahtır. Temsil eden bir baba yiğit. Ona müyesser oluyor. Hz. Musa da onu görüyordur. Benim dediğim oldu, arzu ettiğim oldu veya Rabbimin beni vazifeli kıldığı, bir misyon olarak bana yüklediği şey olduğuna göre gam yemem. Siz de, evet, antiparantez, öyle düşünmez misiniz? Yani ülkeniz ütopyalarda bile tasvirine rastlayamayacağınız şekilde hakkaniyetin, adaletin, istikametin, mürüvvetin, insani derinliğin, refetin, şefkatin, birbiriyle kucaklaşmanın, birbirine saygı duymanın, anlayış farklılıklarına rağmen farklılıklara ayaklar altına alarak sevgide buluşmanın ülkesi olmasını arzu etmez misiniz? Zannediyorum herhalde kendini öyle bir yanlışlığa salanların dışında onu arzu etmeyen tek bir fert yoktur. Öyle bir dünya. Herkesin birbiriyle kucaklaştığı, hatta düşmanlarıyla bile, yıkanlar hatırına şadımı, Ya Rab şad olsun, benim için namurad olsun diyenler bermurad olsun. Bu anlayışla çok defa tekerrür eden bir söz. Efendim, aşıktır incitenden, incinme incitenden, kemalde noksanmış incinen incitenden. İncinmeyenlerin ülkesi, incitmeyenlerin ülkesi, ezkaza incinmişse şayet, mukabeleyi bilmisil kaideyi zalimanesinde bulunmayanların ülkesi. Öyle bir ülke, öyle bir şey olsun. Herkes birbirini kabul etsin. Ben demesin.
Şirke girmesin. Huya yürüme adına evvela ilk basamak olarak biz desin. Biz, mübarek milletimiz, analarla lebalep dolu olan ülke, milletimiz. O mutlu olsun, o mes'ud olsun. Orada herkes birbiriyle kucaklaşsın. Herkes birbirini davet etsin. Birbirine çay içirsin, kahveler sunsun, yemekler yedirsin. Kendi saadetinden daha ziyade başkalarının mutluluğunu düşünsün. Saraylarını satsın, başkalarına bahşiş dağıtsın. Filolarını satsın, başkalarına bahşiş olarak kullansın. Böyle bir ülke istemez misiniz? Size rüyanızda dediler ki o yarın oluyor. Size düşen şey artık bundan sonra benim yaşamamın anlamı yok. Vazifem, misyonum bitti. Benim de şöyle böyle bu oluşumda küçük bir dehlim olduğundan dolayı, karınca kadar, bir termit kadar. Sonradan birileri tarafından sen de epey bir hizmette bulunmuştun dediklerini duymamak için mezarı tercih etmek. Allah'ım bana ülkemi öyle ütopyalara aşkın hale getirdiğin günü gösterme. Elin alemin parmak kaldırıp bu da bu mevzuda bir şeyler yapmıştı demelerini duyurmadan emanetini al. Efendim, bu Hazreti Musa'nın ahlakı, bu ahlak sultanı insanlığın iftihar tablosunun hulukul Kur'an, ahlakı Kur'an olan Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın ahlakı. O ruhunun ufkuna yürüdüğü zaman 3 tane irtidat hadisesi, yalancı peygamberler zuhur etmişti. Ruhunun ufkuna yürüdükten sonra çoğaldı, 11 tane oldu. Fakat geriye dönüp Hazreti Ebu Bekir'in arkasında, Ömer'in arkasında, Osman'ın arkasında, Ali'nin arkasında kenetlenmiş o toplumu Allah karşısında duruyor gibi kemer besteyi ubudiyetle en ağır vazifeleri, en ağır misyonları eda etmeye amade ve teşne bulunduğunu görünce tebessüm ederek öbür aleme yürümüştü. Artık bundan sonra benim yaşamamın bir anlamı yok. Nasıl olsa bu misyon eda edilecek. Misyon için, vazife için, gayeyi hayal için, ideal için dünyada durma.
O eda ediliyorsa birileri tarafından artık benim yaşamamın anlamı kalmamış demektir. Vazifem bitti demek. Bir asker olarak bir an evvel tezkeremi doldursalar da ben de o diyarı ahere göç edip gitsem. Bir diyarı ahere göç edip gitsem. Evet, temel felsefemiz bu.